Ready for my close-up.
Bunu keşke 100 yapabilsek. B-Coin de Fatik Coin bu arada oyundaki bak.
Yazık kafana.
Bir anda ön kamera açılmıştır ben. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir FNAF videosuyla daha birlikteyiz. Bugün Ultimate Custom Night oynuyoruz ve ilk Custom Night videom bu da. İlk UCN videomda Troll Challenge yapacağız. Aşağıda yorumlara bana vereceğiniz challenge'ları da ileride oynamak istiyorum ve ben bu modları canlı yayınlarda oynuyorum. Şuradaki kankilerim bana challenge'lar veriyor. Bugün Troll Mod Challenge verdiler. Sizi de canlı yayınları aşağıdaki linkten bekliyorum. Hiç bekletmeden videoya geçiyorum o zaman. Paralı olmadan da YouTube abone ol. <laughs> İyi seyirler, bay bay. Troll modun hazırlığını yapalım hemen. 20 20 Trash and the Gang 20. Anime Chica 20. Başka? Elçip 20. Elfi 20. Ve Ultimate Custom Night'ın ilk videosunun, ilk challenge'ının ilk şeyi başlıyor. Kötü hissediyorum. Allah'tan troll mod. Normalde korkuyorum çünkü ben bundan. Bir kere ben 50'ye 20 denedim. Aman Allah'ım. <laughs> Allah'ım. Şimdi gözümün önüne bir sürü şey gelecek değil mi? Allah. Lan! Ne oluyor lan? Lan bir durun ya. Biri kulağıma fısıldayan kimdi? Kulağıma biri fısıldadı benim. Onu... Ya bağırma bir be. Bağırma bir. He tamam. Hava.
Are you ready for my close-up?
Bunu keşke 100 yapabilsek. <laughs> Bu anime Chica'yı 100 yapabilsem var ya çok mutlu olacağım. Bu güzel oluyor yani. Buradan gelen biri olacak mı ki? Ben kameraya bakıyorum ama bu... Allah'ım sus! Gelen biri olmayacak ki. Aa, kamerayı errorladık. Tamam, güzel. Tamam.
Yarg, how may I be of service to
Sus lan. Sana ne biliyor musun? Soundproof. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Ses geçirmezlik. Buradan biri gelmi... Kulağıma fısıldayan kim ya? Saat 1 oldu var ya. Şu an beynim bruh moments ya. Yanıyor. Beynim yanıyor şu an. Kameraya da otomatik bakıyorum ya. Aa, oyunda vent. Lan ben bunları ilk kez görüyorum. Ana. Böyle bir şeyler. Lan dur bir. Böyle bir şeyler varmış. Oha. Aa, çok. Tamam tamam.
Anime az çıkıyor. Niye öyle? 20 yaptım ben onu. <laughs> Bu video şey gibi bir video oluyor bak, bu <laughs> YouTube reklamları gibi bir video oluyor. Ya bir durun ya. Bu yeni yeni dükkanını açan reklamlar hangisinden geliyordu? Reset vent yapayım. Bu reklam çıkıyor ya. Konuşamıyorum ki. Konuşamıyorum ki. Aa, buradan bir yerlere tıklanıyor mu peki? Bu reklam kimin reklamıydı? Kim getiriyordu bu reklamı bize? Onu ben bir hatırlamıyorum. O alan şu bir tane bu. Ya bir Bonnie'yi göremiyorum ki hiç. Bağırıyor salak. Bonnie bir dur, bir şey konuşacağız ya kanki. Reset vent. Bunu anlamadım valla. Anime çıkayı da fazla yapamıyorum. Bu arada arkadaşlar kanala abone olursanız eğer 50.000 olacağız. 50.000'de oda vlogu gelecek. Oda vlogu. Hani oda nasıl şaka? Güzel şaka. Ama oda vlogu harbiden. Gerçekten oda vlogu. Yani yar.
Yar, you win some, you lose some.
Ananı.
Yarg, you play with fire and sometimes you get burned.
Niye yandım ben? Yanmamam lazımdı. Aa, ilk kez yandım bunda. Aa, bir şey kazandım. Kanala abone olmayanın üstüne Foxy atlasın. F coin. F coin de Fatik coin bu arada oyundaki, bak F coin ve Fatik coin. Onu da biz yaptık. Animeler gelin lan buraya. Kuşa tıklıyorum, onda da ölüyorum işte.
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Bak yine
Heck, we should just pay them to guard you.
yanıma yaklaş diyor.
Now, that being said, no new system is without its kinks.
Biri yanıma yaklaş diye. Of, kulağıma fısıldı. Ya sus bir! Sus bir ya! Ne kadar çok konuşuyormuş bu ya.
You're only the second guard to work at that location. The first guy finished his about conditions.
Allah Allah.
We switched him over to the day shift.
Sen konuş canım.
So, hey, lucky you, right?
Sana demedim.
Mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Trash and the Gang.
Now, from what we know, that should be impossible.
En sevdiğim karakter onlar oldu. Trash and the Gang.
That restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Oha, parayı bulduk. Fatik Coin. Aa, bu ne? Bu yoktu burada.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Aa.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Bu nereden gel? Onu ilk kez bastım ona. Ne işe yarıyor?
So our temporary solution is this.
Help'i.
There's a music box over by
Help'i adından da anlaşacağı üzere bana bu sefer basmam. Allah, bir daha aradı ya. Excuse me. Hayır, gelemem. Bana diyor ki gel buraya diyor ya. Kusura pardon. Ya. Bunu biraz azaltmam lazım. <laughs> Be. Kameramı bozdu. Mute call. Hayır. Bir daha konuşamam onunla. Bir daha onunla konuşursam var ya mahvolurum. Şş, enerjim bitti he. Cheese. Peynir. Enerjim de bitti yani. Ben kameraya niye bakıyorum ya bu oyunda? Refleks olmuş. O kadar proyum ki kameraya bakıyorum. Şakayla karışık. Bu da hemen. Konuşma lan. Konuşma lan. Tamam. Sakiniz. Sakin. Sakinleş. Kankalarla tatildeyiz. Bonnie zaten gelemiyor. Şuna bir tıklasam var ya bir anda yanarım da. Gülümse. Biraz derecemizi düşürelim. Kamera kapandı. Burada bir Bonnie, şu Bonnie'ye tıklayacağız gibi sanki. Tıklanacak gibi. Buna da tıklanmıyor, anlamadım. Hayır, konuşamam. Konuşamam, yalnızca WhatsApp. <laughs> Tamam. Geçtik. %3. 1220. İşte rekor. İşte gerçek bir FNAF Pro'su olarak bu videoda size gerçek bir baş ağrısı çektirdim. Oha, bir sürü özelliğim oldu. Bir sürü şey kazandım. Power Ups'ta bu ikisi var. Bu yok, bu yok. Bu ikisi var. Güzel. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk videomu böyle yapmak istedim. Eğer hak ettiğimi düşünüyorsanız şuradan benim kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca yorumlara bana farklı challenge'lar önerebilirsiniz. Şimdilik kendinize dikkat edin diyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü 50.000 olacağız. Kendinize dikkat edin. Bay bay.